Gandhi chat'i olarak R I P chat'ini ele geçirdik kardeşim. Bundan sonra böyle alışacaksın.
Bence bu son esnemelerimi yapayım iyice. İyice esneyeyim sonra. Bitsin bu
Gandhi verdi yapıyorum ya. En iyi tavsiye oydu galiba. Ama çok var evet. Aralarından bir tanesini seçeceğim.
Yani sizin Allah belanızı vermesin. Hiçbir şey alamadım bak makara yapacağız diye. Guys, Take flight.
I'm gonna drop. Wait, wait.
Aha,
One electric, electric wait. No, nasıl gidiyor oğlum short?
He went off, he went off.
Adam oradan short'a nasıl gidebiliyor oğlum? Şaka mı?
Geri geldi, Heaven'a geldi sonra da.
Arkaya bakıyorum. I'm holding behind boys.
Konuşmayan hile yok amına koyayım.
Takım konuşmayı pek sevmiyor. Mecali yok takımın konuşmaya. Shock dart.
Herkes vuruyor şu an. What?
Okum geldi.
Enemy remaining.
Nice.
Nice.
ikiye bir.
Low, low, low. Last time.
I have recon.
Revealing area.
<laughs>
Nice.
Uzun zamandan sonra Sova oynuyorum. Heyecanlıyım.
I Bond Prime olmuş. Hoş geldin. Teşekkürler. Ne oldu? Finished.
Hızlı oldu.
Oy, oy, oy.
Aha.
Kanka bence yakın var buraya ya. Çıkıyorum bu smoke'tan.
Ben tek şu an.
Ne oluyor? Herkes bir tane yatıyor.
A pushladı ve tek attı. Çok iyi. Let's go. N S Bridge.
One enemy remaining.
Nereye tutan kaldı? B tutan kaldı. Aa, B'de kamera açıyor hala. City.
Focus yok ki adam. Yanındaki adamı dinlemiyor ki. Böyle olmaz ki bu. Belki Rip Tepe'yle olmayacak bu iş ya.
Dur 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 olacak olacak. Sadece biraz zor olacak. Kanka ben bu smoke'tan yeni çıkıyorum ya.
Raze A pushing. Raze A lobby. He went back.
Garden. I push
Two city,
Two B.
back, wait.
two city, two city.
City.
Nice.
Stand down.
Raze A.
Two city. Wait, city.
Guys, Raze was A lobby.
Lan vuramadım ya. Biliyordum. Hayır hayır hayır. One more over there, one more bridge over there. He was close.
Where is Cypher ya şu an? Berk.
Kanka Cypher B oynuyordu.
Öyle mi?
Kamerasını duymadım evet ama.
Come inside, come inside.
One enemy remaining.
Aa, ay kurulmuş, ay kurulmuş, dikkat et. A'da bak.
Oh my. Cypher is here. Go, go back, go back, go back.
<laughs>
Allah kahretsin senin verdiğin infoyu ya.
Nice.
Ya çocuk.
Kanka bir önceki, bir önceki el B'deydi yani.
E e e.
Ama kamerasını duymadım dedim.
Senin yüzünden round gidiyordu.
Hiç sıkıntı yok.
Geçen bebelere nasıl döndü dedirttik ama.
<laughs>
Dondu dondu. Guys.
Oh.
Harbiden
Lan oğlum bir oturda nasıl iki kişi kalabiliyorsunuz ya?
mid aggression yedik kanka. Naif olduk.
Al.
Bana bir şeyler anlatıyorsun.
Ya bak.
Döndü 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 diye. Naif oldum senin yüzünden.
Bir, bir, bir.
Aha. Vur Gandhi. Vur Gundi. Vur Gundi.
Bak bak şok dart'a bak şimdi bak. Beyaz dart'a bak. Şok dart mı?
Last player standing.
One, one behind.
I got this.
Allah. Arkaya bir alarm bot koyalım.
Destroyed.
Ready. Beyaz dartı bile kurtarmadı bizi.
Flash burada. Flash yemeyelim.
Yine round başı Brimstone tık diye öldü.
I can revive him. Where was he Brimstone?
Oh shit mate. Killjoy öldü.
Kanka B'ye pushlayacaklar.
Nice, I coming short.
B'ye push'u bekleyeceğim.
Jet middle.
Sonra adamı kaldıracağım.
One A heaven.
I have short.
Your duty is not over.
Hammer away. Garden one.
Launching smoke.
Let's go together boy.
Enemy down.
Nice.
Garden pushing me short.
We don't know Cyber.
Dead, dead, dead.
Message one enemy remaining.
Dead dead. He was a heaven.
Dead. Have
Nice boy. Nice trade lan. Takıma bak lan. Takım inandı ha.
Let's go, let's go.
Chat çıldırdı. Melih istiyor. Melih buradaysa ben çıkayım ya.
Hı. Ne alaka ya? İşte Melih daha dinleniyor, yatıyor. Uzun soluklu bir yayın. Adam değişiriz daha dur.
Allah Allah.
Hemen satmaya çalışıyorsun sen de. Azıcık kazanalım.
Yok oğlum, ben seni niye satmaya çalışayım? Adamlar Melih istiyor diye dedim ben. Fark etmez bana.
Hayır canım. Ya sürekli birilerini ister. Ama öyle mutlu edemeyiz.
Ne oluyor lan?
O ne ya?
Yine mi Eko?
Hayır. Ve naif de değildim ayrıca.
middle out. Pushing B middle.
Ee?
Short.
Neyse adamlar B'den aggression yaptılar ve vurdular.
Bak bak çıkışa bak. Kol atışa bak. I'm coming. One was a short.
Bu Sumon ne işi var oğlum burada?
Arrow.
Kanka B aggression yaptılar.
Benim benim için önemli.
Adam P'de falan.
Last player standing.
Tam tam karşında biri. Oka attın, üç vurdun. Tam ortaya at oku, herkes görür.
Bak bak oka bak şimdi bak. Bu ok çalışıldı. Zınk. Ne oldu?
Oğlum bir kere sektirseydin.
Fotom gitti. Fotom gitti bir anda.
Bence ne yapacaktın biliyor musun?
Ok atmasam daha iyi olacaktı ya.
Oku böyle yukarı atacaktın. Herkes oka fokusken smoke'tan çıkacaktın.
Oy.
Ah.
Yapıyorlar ya adamlar agro ile aldığını biliyor.
Yaptılar harbiden.
There's second middle. Uh,
Yarrak seni. Jett Bridge duo olarak girmişler amına
Oh.
A V P garden.
koyayım. Koşturuyor çocuğu.
I have more.
Nice.
A V P heaven should be heaven.
Şunu yeme artık ya.
Yılan nice.
Heaven'a gelecek kesin Cypher. Cypher Heaven.
One enemy remaining.
Helal. Çok.
Ay, bir tane atacaktım.
Trade'in için her zaman buradayım. Sakin ol kardeşim.
Atamadım.
Ben her zaman senin yanındayım. Trade'ini anında alırım. Rahat ol.
Here.
Jett A.
A, A. That A with breach, I think.
Bilerek dash'ını kullansın diye yaptım.
He push.
Go B, I ulta.
Jett user.
Hoppa. Hoppa. Aman hep burada amına.
Yeah, breach and Jet here.
Jett'in dash'i yok. Lan Jett'in dash'i yok. Adam ölmeyin lan.
Oh, breach here only. He went back, going short. Breach going short or garden?
Okay okay. I'm gonna cross. Holding short.
Breach short or garden?
One city, two city I guess.
Not. Yeah, two city.
City city city. Ace gap, ace gap. You can go out.
Enemy remaining.
Bir hocam. Half H P ha, half H P. Nice.
Neresi acaba bir yerden push gelecek. Ne oldu yine? Ne yaptın yine Berker?
Ne yaptım lan?
Cypher A.
Bir push, bir push, bir push, bir push.
Oğlum yine ne yaptım lan ben?
Satisfying.
Yal işte bunlar da.
Vallahi benim suçum yok lan.
Cypher A. A is short.
Short.
Kalk oyna hoca.
Duty is not over.
Market, market one. Omen market.
Neyse pek biliyorum bunun olacağını, yüzde yüz biliyorum yani.
Omen market and A one. Ah, Omen B pushing.
Ha, B push.
Hey hey.
No one C. Going long.
Adam C falan diyor oğlum. Heaven oynamıyoruz ki burada.
One enemy remaining.
A was short.
Last was short.
Bir rahat edemedim ya.
Should be city.
Ne kadar problemli bir oyuncuyum ya.
You were a boulder.
Kontrol şeyi gelmiş, uzmanı gelmiş de.
Kontrol uzmanı geliyor. Bakalım Berk Bey beğenecek mi?
Hem flash hem smoke diyorsun ha. Tam benlik.
I'm gonna drop.
Ne kadar run?
I I ult help me.
Bekleyin bekleyin.
Initiating.
Can I get heal?
Aa, yakışmadı hocam.
One middle behind it.
Smoke'tan biri çıkar be. Çıkarsın be kardeşim sen.
One enemy remaining.
Kesin C T'de o ya. Bu sıfır şaka. Değilmiş.
Kanka bu ben yani bunu nasıl yapmış olabilirim ki yani? Ben bu arada hep etiketleri şu altına bak, etiket şeyi izi var, görüyor musunuz? Bu bende birinci sınıftan beri var bu bardak. Nasıl hala çıkmamış olabilir ki bu? İnanılmaz ya. Nasıl bir kağıtsın sen yani? Nasıl bir yapıştırıcı?
Yıllar kardeş.
Hmm.
I have side.
One heaven.
Fire in the hole!
Aa.
I got this wait.
He's low Cypher.
Last player standing.
two A heaven, two A heaven. İkisi Heaven'da, üçüncü bilmiyoruz.
Even main o da.
Tamam. Az olan öldü. Aldım lan Berk. Sıfır şaka.
Ulan be.
Ah.
seksen vurdum ona da.
N T man.
Of.
Mid'e atıyorum okumu ya bu sefer. Hep A tarafına gönderdim.
Olur.
Belki yardımcı olur size. No, lan ne oluyor? B'den attı ultiyi. B agro gelecek, dikkat.
Zıplıyoruz gençler.
Push B.
Burada flash pick gelirse bitti.
Cross'um B'ye. B'ye cross'um. Top mid var.
Uh, push A. Push A one.
Mid var.
Last player standing.
Mid pushladılar.
Aldım.
yüz yirmi vurdum Jett'e.
Jet.
Oy!
Last one.
Ananı sikeyim be.
Çok güzel baitledin beni ama roundu kazanamadın, anla ki. Siz baiter mısınız efendim?
Hayır. Kesinlikle hayır. Bunu, bu ithamları kabul etmiyorum ve reddediyorum.
Tamamdır. Tamamdır.
Deagle Bey.
Tamamdır.
<laughs> Burnunu siktiğim.
Tamamdır.
Deagle Bey Prime'la abone olmuş.
<laughs> Oğlum burnuma laf söyleme, senin pelerinini kırarım ha.
Hoş geldin. <laughs> Bugün
Atıyorum buraya ok. Beyaz oku atıyorum buraya. Hepsi görünecek şimdi.
var be.
Bak.
Bir rush. Atamadılar.
Dash atacak. Drone çıkardım. Çıkmadılar.
For you.
Dönme operasyonu var. Dönüş operasyonu var. They went back. More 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 many.
Nice.
Many many
I help you, I
Onları orada
link.
help.
karşılayan Brimstone var derken o da öldü.
Many link. Oy dash falan at.
Çok hızlı bir şekilde short'a yakın spot alırsam aldım.
Mid yapıyorlar lan.
Pushing me.
Short yapıyorlardır lan, mid değildir. Short mu mid mi? Oha, harbiden mid yapıyorlar.
Mid lan.
Market.
Berker mid, mid yapıyorlar. Mid mar market to be.
Many market.
Mid to be.
Bir tane sol var. İki tane market var. Allah belamı verdi.
Train hard.
Verdi verdi.
Many man.
Market.
Many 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 man.
One enemy remaining.
You are one.
Allah kahretsin. Burst hiç gitmiyor oğlum.
Berker Adanalı arkadaşlar. Adanalı adam nasıl yüzmeyi bilmez ya.
<laughs> Salak ya.
Adana adam nasıl yüzmeyi bilmez ya.
Küçüktük oğlum o zamanlar.
Nasıl küçüktün?
Küçücük çocuk.
Nasıl küçüktün oğlum? Ben küçüktüm amına koyayım.
Oğlum ben ben çocuksam sen <laughs> ben çocuksam sen neydin acaba?
Sen küçük değildin. <laughs>
Bebektin ya muhtemelen.
Barrier created.
Berker'e bir havuz atışımız var.
Kardeşim özel hayatın gizliliği şu anda yerle bir
Sage, can you heal?
Burası burası yayın kardeş.
oldu ya.
Burada her şey mübah.
Sage behind, can you heal?
Öldüm oğlum, smoke'tan öldüm ya.
Sage, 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 Sage.
Oğlum say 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 dedi bak cross'umu.
Öleceğiz biz burada ya. Kesin öldük ya. Öldük. Ölüyor. Öldük. Aferin oğlum. Çok güzel öldün, helal oğlum. Çok güzel bait oldu lan.
What's up man? What sage?
Sorry, sorry.
Bak açımı yakaladım. En az iki kill. Çok güzel short tek yedi.
Short. One heaven, one already heaven A.
Çok güzel.
Oh, twenty H P.
iki iki.
Omen. City.
Gel kucağıma Omen. Gel. Buraya bakma lan.
Koşa koşa geliyor harbiden.
One enemy remaining.
O da short'tan atladı.
Middle, middle.
Çok iyi. Yok artık. Hayır hayır hayır. Oha. Çok dart. Çok dart.
Thirty seconds left.
Çok dart. Nice.
Ya kardeşim sekiz yüz k sovamız var diyorum sana ya.
<laughs>
sekiz yüz k diyorum ya.
Yapamayız çünkü yok.
No charges left.
Atmadı amına koydum.
Allah'ın kötüsü.
Atsaydı, atsaydı
Allah'ın kötüsü.
One middle.
yapacaktık. Açılıyorum. Sinirlendim bak. Bunlar olunca açılıyorum işte. Satıyorum bunlar olunca.
Öldün işte. Öldün. Sattın işte şu anda.
Geri zekalı dört K parası var, atmıyor bana.
Satış. Helal helal. Sen busun işte bu.
One more.
Short'a yürüyorlar. Mid de çevirebilir.
Ey Allah'a emanet. B'deki trap'i kırdım.
Çeşmeyi bulamadım. Maybe short boys. Allah'ın botu.
One in front of me. Two in front of me. Oh.
One enemy remaining.
Helal oğlum sana. Sen busun işte. Saça bak.
<laughs> Uza uza.
At lan slow at, slow at.
<laughs> Slow, slow, shock dart mı?
Buradan şoklar çarptıracağım.
Nice. Slow shock dart.
Smoke middle, deep smoke.
Bir anda recon. Bir şey yok, bir şey yok oğlum.
Orb alırım o zaman.
Close mid.
Adamı var ya yok ettik ha orada Berk.
Right. Two, two boss bosses.
One short.
Amına koyayım. Attım.
Maybe garden.
No charges left.
Maybe garden boys.
One enemy remaining.
Nice.
Nice chat. Bir daha şok dart mevzunu yapıyoruz.
Deep smoke middle again.
Kanka hiç riske atmıyorum. Orba alıyorum gidiyorum.
Sen orada öleceksin ya.
Yok yok, orba aldım.
İyisin.
Cat short.
Ultim var. Kapıyı da kapattım.
İyisin oğlum.
Uf, ulti de geldi aya.
Mid'de bir şey yok.
Aa, koş A. Run A.
Short.
Çıktım drone'dan koşuyorum. Beni koşturdun bak bir şey yok ha.
Nasıl bir şey yok? Alice mi atıyorum? Bunları kim vuruyor?
Not out.
Adam short'a daha yeni bomba attı oğlum.
Adamı koru, kaldıracağım.
Your duty is not over.
Alakam olmaz. Short'tan.
B'deki duvarı kırmışlar. They, they broke the wall on B guys. Let's go B.
Jett daha yeni gidiyor.
Diğerleri almış olabilir.
I'm flanking boys. Aldılar aldılar. Çoktan aldılar. Arkalıyorum. Allah'ım inşallah Cypher'ın trap'i yoktur.
Message sent.
Sen zekisin ama.
Artık yok.
Spike planted.
One side Jett.
Naif olmadım gördüğünüz gibi Envy'den.
Jett side. Eyvahlar olsun.
Eyvallah olsun. Kaçın, Raze ultisi geliyor. Ananın amı ya. Oradan nereye kaçtın?
One enemy remaining.
Geldi yine beni buldu. Ruh hastası ya. Takıntılı oğlum bu Raze'ler bana. Takıntılı ya. Hayır, bir saniye gördü beni. Ne, ne olmuş? Ne yapmış olabilirim? Sizden çıktım sadece ya.
Abi koskoca Berk Tepe'nin düştüğü hallere bak.
Defenders win.
Neyse.
Neyse.
Bak demek ki çok ısınmayınca easy win alıyoruz ha Berk sanki.
Ne olmayınca?
Çok ısınmayınca.